Herkese merhabalar. Çamaşır kurutma makineleri ile ilgili merak edilen, akıllara takılan soruları yanıtlamaya çalışacağım. Uzun yıllardır kullanıcı olarak. Genellikle ısı pompalı modeller üzerinden konuşacağım. Isı pompasız modeller çok fazla zaten artık seçenek olarak kalmadı. Genellikle enerji açısından da hep ısı pompalı modellere üretim ağırlık veriliyor ve insanların tercih etmesi sağlanıyor. Ben de uzun yıllardır kullanıyorum. İlk olarak aklıma takılan, yani daha doğrusu sizlerin aklına takılan ve benim burada okuyup cevaplamak istediğim sorulardan bir tanesi. Çamaşır kurutma makinesinin kondansöründe biriken sular. Çok yorumda gördüm, sayısını bilmiyorum. Birçok kişi sormuş, su birikiyor, normal mi? Evet, buralarda su birikmesi, buralarda su olması, su taneleri olması, buranın ıslak olması, bakın ıslak, gayet doğal ve normaldir. Çünkü içerisindeki çamaşırın nemini kompresör yardımıyla gaz ısıtılarak buradaki boru hatlarından dolaşarak sıcak hava elde ediliyor buradan. Ve çamaşırdaki nemli hava sürekli buradan sirküle edilerek tekrar tambura yönlendiriliyor. Ve buradan da geçerken nemli hava buradaki ısıdan kaynaklı sularını yoğuşmuş olarak, yani yoğuşturularak buraya birikmiş oluyor sular. Buradan birikerek hazneden ya bu su tankının içerisine ya da direkt su tahliye hortumuyla tahliye ediliyor. Bu bir arıza değildir. Aklınıza takılmasın, gayet normaldir. Bu modelde benim burada iki tane bir filtrem var. Bir tanesi sünger, bir tanesi de şöyle farklı bir bu aparatın kendisine takılı olan bir filtre var. Bunlar yıkanabilir. Elektrik süpürgesiyle de çektirebilirsiniz ama ben her zaman yıkıyorum. Onun haricinde temizlemedim şu an makineyi. Bazı modellerde de artık burada iki bir filtre oluyor. Ben burayı da temizlemedim. Burada iki tane bir filtre. Burada da hiç filtre olmuyor. Yani bu gördüğünüz şu sistem yeni modellerde gördüğüm kadarıyla yok. Bir sorun mu? Değil. Buradaki filtrenin bakımını sürekli düzenli olarak yapınca aşırı bir şekilde buraya kaçmayacağını düşünüyorum. Kaçarsa bile zaten artık yeni modellerin sistemini ona göre yapmışlar. Buralarda da temizleme fırçası yanında geliyor. Yahut elektrik süpürgesiyle çok bastırmadan, çünkü hassas bir bölge burası. Eğilebilir. Bu sefer makineye zararı yahut kurutmaya zararı olabilir. Eğilmemesi, zarar görmemesi gereken bir nokta burası. Nazik bir şekilde elektrik süpürgesiyle yahut fırçayla veya bir bez yardımıyla çok keskin ellerinizi değdirmemenizi Tavsiye ederim. Temizlediğinizde bir sıkıntı olmaz. Geçelim diğer bir su damlatma konusuna. Benim bu contalarda sürekli bakın böyle şeyler birikiyor. Tüyler, tozlar. Aynı zamanda kapağın bu alt tarafındaki contasında da etrafında da birikiyor. Bunları da sürekli her kurutmadan sonra temizlemediğimiz zaman su damlaması, buralarda nemden dolayı su yoğuşması oluyor sanırım. Buralardan damlayabiliyor. Kapaktan çok başıma geldi, damlaması söz konusu oldu. Burayı temizleyince elektrik süpürgesiyle çektirip üzerine nemli bir bezle silince hiç öyle başka bir sıkıntı olmuyor ama bakımını yapmayıp uzun süre bu şekilde tozlu birikmiş, havlar birikmiş bir şekilde kullanınca su damlaması olabiliyor. Gelelim su tahliye konusuna. Hemen şöyle göstereyim size arkasında, kurutma makinesinin arkasında bu altta şu gördüğünüz kısmı, bunu yukarıdaki su tankına, o çekmece kısmını, yani çamaşır makinesi gibi düşündüğümüzde çekmece olan yerdeki su tankına dolan suyun oraya ulaştırılma hortumu bu. Bu şuradaki içerideki pompanın ucundaki plastiğe takıldığı takdirde bu su buradan makine içerisinden yukarıdan hemen su tankına, o çekmecenin olduğu yere su tahliye ediliyor. Sizin boşaltmanızı sağlıyor. Bu ısı pompalı modellerin genelinde burada zaten su haznesi yukarıda olduğu için burada bir pompa, su pompası bulunuyor. Bu su pompası suyu oraya kadar pompalayabildiği için çamaşır makineniz, pardon kurutma makineniz zeminde bile olsa, çamaşır makinesinin üzerinde kurulu olmasa bile gideriniz çamaşır makinesinin boyunu aşmadığı takdirde ek tahliye hortumunu buraya takıp kurutma makinenizi tekrar gidere bağlayabilirsiniz. İlla çamaşır makinesinin üstünde olmasına gerek yok. Isı pompalı bu tarz, bunun gibi ve bu tarz modellerin. Çünkü buradaki su pompası tahliyeyi buraya kadar gerçekleştirebiliyorsa şu seviyelerde makinenin yarısına veya bu seviyelere yakın bir yükseklikteki gidere direkt suyu rahatlıkla tahliye edecektir. Yani makinenizin illa çamaşır makinesi üzerinde olmasına gerek yok. Su gideriniz duvarda makinenin boyutunun üstüne çıkmayacak bir seviyedeyse ek tahliye borusunu buraya takıp makinenizin kurutma suyunu gidere verebilirsiniz. Kullanmak isterseniz de zaten ilk olarak fabrika çıkışlı geldiğinde hep bu şekilde tankına dolum yapılması amacıyla bu takılı olarak geliyor. Ben bunu çıkartıp gidere bağladığım için buradaki hortumu şu an çıkardım temizlemek için. Benimki o şekilde gidere bağlı, gidere tahliye oluyor suyu. Onun haricinde makinenin ısınması normal. Gövdesinin, kapağının, Çevresinin ısınması kurutmadayken gayet normal. Çok aşırı bir ısı olmuyor. El yakacak kadar bir ısı değil ama dokunduğunuz zaman bayağı ısınmış olması normal. Ama elinizi yakacak kadar seviyede bir ısı olması anormal olur. Öyle bir şey olmaması gerekir sağlıklı bir kurutma makinesinde. Gelelim bir diğer sorulara, sorunlara, program. En büyük izlediğim videolarda ve yorumlarda okuduğum kadarıyla yanlış program anlatımı. Ben 10 yılı aşkın bir süredir çamaşır kurutma makinesi kullanıyorum. Hiçbir şekilde çekme, solma, küçülme, yırtılma, sararma hiçbir şey yaşamadım. Belki programları doğru kullandığım için de olabilir. Ama bazen olup yanlış programladığım da oluyor ama yine de öyle bir sorunla karşılaşmadım. Şimdi en çok hata diyorlar ki, şimdi izlediğim videolarda hep konuşuluyor. Pamuklularda beyazlarınızı, sentetiklerde renklilerinizi kurutuyorsunuz. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü gündelik hayatta evimizde giydiğimiz veya dışarıda giydiğimiz birçok kumaşlar %100 pamuksa gidip siz bunu sentetik programda kurutmaya kalkarsanız hem burada makinenin size belirlediği sürede kurutma gerçekleşmez, hem de çamaşırlarınızda istediğiniz bir kuruluk seviyesini elde edemezsiniz. Zaten sentetik programların, yani aynı çamaşır makinesindeki gibi bütün programların kurutma kapasitesi farklı. Atıyorum Express'te 2 kilo kadar, 1,5-2 kilo kadar yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra sporda 1 kilo kadar, gömlekte zaten sadece 2 tane gömlek. Zaman programlarında öyle bir sınırlama yok. İşte kot 4 kilo, karma 4,5 kiloydu sanırım. Ama yani bunlar mesela 9, 8-9 kilogram, bunlar da kurutamıyorsunuz. Sadece aynı çamaşır makinelerindeki gibi nasıl 9 veya 8 kiloluk bir çamaşır makinesinde tam kapasiteyi çalıştırmamız, pamuklularda mesela diyelim ki 9 kilogram bir makinede 9 kilo çamaşır yıkamak istiyorsak pamuklu dışında yıkayamıyorsak, aynı şekilde çamaşır kurutma makinesinde de pamuklu dışında tam kapasite kurutamıyoruz. O yüzden gidip de bir makine renkli çamaşır yıkayıp sentetiklerde kurutmaya kalkışmak hem enerji sarfiyatını artırır çünkü istenilen şeyde kurumayacaktır seviyede, hem de sürekli programın uzamasını, istediğiniz sonucu elde edememenize olanak tanır. O yüzden normal giydiğimiz eşortmanlar, sweatshirtler, uzun kollu kıyafetler veya tişörtler, birçok %100 pamuk olan bir ürünü pamuklu dolap kuruluğunda kurutabilirsiniz. Renkli veya beyaz fark etmez.
Renkli de olsa beyaz da olsa mesela iş çamaşırları genelde %100 pamuk oluyorsa zaten direkt yıkayıp tekrar pamuklu dolap kuruluğuna atıyorum. Ha, sentetik iş çamaşırları, karışımlı çamaşırları mesela pamuklu da yapıları zarar görmesin diye, ki görmüyor yine de, ama sentetik yani %100 pamuk değilse naylon, polyester veya viskon karışımı varsa sentetikte kurutabilirsiniz. Zaten sentetiği biliyorsunuz, büyüklerimiz de daha iyi bilir. Sentetik kumaşlar böyle satenler gibi daha kaygan, daha ince, farklı kumaşlardır. Bunlar da normal pamuklu kıyafetleri kurutmak hiç mantıklı olmaz. Onun haricinde dediğim gibi renklileri, beyazları, pamukluysa eğer hep pamuklu dolap kuruluğunda kurutuyorum. Hiçbir sıkıntı da olmuyor. Kaldırıp dolaba katlayıp koyabilirsiniz. Sentetik de yine söylediğim gibi karışık çamaşırları, yani karışıktan kastım kumaşında işte %15 mesela polyester, %20 viskon, %30, 40, 50 pamuk neyse dediği tarzı kumaşları da sentetikte kurutuyorum. Onlar da başarılı. Onun haricinde narine gelelim. Yünlü kazakları, hassas kıyafetleri, işlemeli, farklı bu tişört olsun, gömlek veya pantolon ne olursa olsun hassas narin programında başarıyla kurutabilirsiniz. Bir sıkıntı ben hiç çekmedim. Ha, bazı kumaş vardır, bazı yünlü şeyler, kazaklar veya ceketler vardır. Onların zaten makinede yıkanması bile önerilmezken gidip kurutmada kuruttuktan sonra yok kurutma makinesi çamaşırı mahvetti demek biraz mantıksız olur. Zaten çamaşır makinesinde bile yıkanılması önerilmeyen yünlüler oluyor. Gidip o yünlüyü zaten kurutma makinesinde kurutmak da büyük cesaret ister. Sonucu hüsran olur diye düşünüyorum. Onun haricinde ama normal makinede yıkanabilecek yündeki, hassaslıktaki çamaşırları narin veya hassas programında, bazı makinelerde bu hassas olarak geçer burada kurutmalarda, bazısında narin, bende narin olarak geçiyor. Gayet rahatlıkla kurutabilirsiniz. Bazen nemli bırakabiliyor sanırım çamaşırın cinsinden ve birazcık da çok fazla zarar görmemesi için takır takır bir kuruma olmayabiliyor. Bazen öyle bir hafif nemli çıkma durumu söz konusu olabiliyor ama ben tekrardan zaman programına ayarlıyorum o şekilde çıkarsa çamaşırı. Bir sıkıntı çekmedim. Onun haricinde gelelim mesela bu kod programını hiç kullanmadım, ihtiyaç duymadım. Karma programını kullanıyorum. Karma programında da çok <laughs> büyük bir yanlış anlatım söz konusu oluyor insanlarda. Karmada beyaz ve renkliyi, bu çamaşır makinesi içinde geçerli. Beyaz ve renkliyi aynı anda yıkama veya kurutma demek değildir. Karma programının amacı farklı tarzdaki kumaşları birlikte yıkayabilmek veya kurutabilmektir. Ama aynı renk olması gerekmektedir. Yani atıyorum bir tişörtünüz %50 polyester, %50 pamuksa veya %50 sentetik, %50 farklı bir viskon bir şey içeriyorsa %100 pamuklu veya farklı kumaşlarla birlikte bu programda kurutabilirsiniz diyor. Ama hepsinin aynı renk olması gerekiyor. Yani beyazla gidip renkliyi burada kurutmanız asla yapılmamalı.
Bu sadece aynı renk, aynı tarz ama farklı kumaşlara sahip çamaşırları kurutmak için bir program. Çamaşır makinelerinde de aynı renk fakat farklı kumaşlara sahip çamaşırları yıkayabilmek için bir programdır. Çamaşır makinelerinde de artık karma programlar falan var böyle. Hep yanlış anlatıyor insanlar. Diyor ki beyazı renkli birlikte yıkayabilirsiniz. Hayır, asla. Express programının kilosu çok düşüktü. 45 dakikalık bir program. Kısa, hemen kurutmak için çok az, 2-3 parça bir kıyafet için bir gerekli program. Onun haricinde atarsanız zaten sürekli uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Tam istediğiniz bir kurutma elde edemiyorsunuz da. Bebek programını hiç kullanmadım. Spor programını kullandım ama çok başarılı bulmadım. Genel olarak yani markayla alakalı değil, diğer kurutma makine modellerinde de gördüğüm kadarıyla çok başarılı değil spor programını. Ben bir verim elde edemedim. Gömlek programı nemli çıkarabilir. Gömlek programının amacı ütü kuruluğunda çıkarmaktır ki direkt gömleğe kırışmadan ütüleyip asmanızı olanak sağlama amacıyla geliştirilmiş bir program. Dolaba katlayıp kaldırabileceğiniz bir kuruluk seviyesinde asla çıkarmaz gömlek programı. Zaten o da çok az, 1-2 parça gömlek için bir program. Bu zaman programları yaptığınız diğer kurutmalardan sonra tekrar kurutma ihtiyacı duyarsanız bunları kullanmanız için tasarlanmış. Ben yeterli olmadığı zaman bazen kurutma, diyelim ki sentetikte veya narinde bir şey kuruttum ve birazcık daha kuruması gerekiyor. Tekrar 30 veya 45 dakikalık bir zaman programına ayarlıyorum. Bu zaman programlarında kurutma makinelerinde asla nem sensörü devrede olmuyor. Nem sensörüne bakmadan bir kurutma yapıyor. Yani çamaşırınız diyelim ki 30 dakikalık bir programın ilk 15 dakikası boyunca, ilk 15 dakikasından sonra kurumuş diyelim. İlk 15 dakika bu 30 dakikalık programı başlattınız. 15 dakika geçti. Çamaşırınız içerisinde kurudu. Ama daha programın bitmesine 15 dakika daha var. O da neden? İşte nem sensörünü bu programlarda devreye almadığı için çamaşırınız kurumuş da olsa kurumamış da olsa bu ayarladığınız süre zarfı boyunca makine asla kendisini bitirmez. Ama diğer tüm programlarda nem sensörü devrededir. Ve tazelemede de nem sensörü çalışmaz. Tazeleme zaten 10 dakikalık bir havalandırma, tozunu toplama gibi bir şey yapıyor. Bu da gayet başarılı. Ben çok sık kullanırım bunu da. Hiçbir ısıtma, kurutma yapmadan bu sadece 10 dakikalık bir havalandırma gibi bir program yapmışlar. Onun haricinde ütü kuruluklarını çok kullanmadım. Genellikle dolap kuruluğunu kullanıyorum. Nevresimler, havlular, iş çamaşırları ve günlük sweatshirt, eşortmanlar giydiğimiz, kullandığımız kıyafetlerimizi hep genellikle ben pamuklu dolap kuruluğunda kurutuyorum. Dolaba kaldırıyorum. Pamuklu ekstra kuruyor. Kalın bornozlar, havlular ve zor olan daha farklı kalın sweatshirtlerde kullanıyorum. Diğer programlarda dediğim gibi diğer çamaşırlar başarılı bir şekilde kuruyor.
Programına uyarsanız %100 güzel bir şekilde kurutup dolabınıza kaldırabiliyorsunuz kurutma makinesinden çıkan çamaşırları. Renklerine dikkat ettiğiniz takdirde aynı çamaşır makinesine atarkenki gibi, yani nasıl siyahları birlikte tek başına ayırıp diğer renklerden, açık renklerden yıkayıp yıkıyorsak kurutucuda da aynı şekilde siyahları yıkayıp kurutacağız. Yanlarına başka bir şey karıştırmamamız gerekiyor her çamaşırı. Beyazın yanında başka bir şey karıştırmamak gerekiyor. Açık renklinin yanına veya siyahların veya diğer renklerin yanına. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yine akıllarınıza takılan, merak ettiğiniz sorularınız olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Umarım faydalı ve işinize yarar bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.